Selam arkadaşlar, M E B'in yayımladığı altı yüzden fazla Türkçe sorusu arasından seçtiğimiz Gümüş Sorular serisinin sekizinci sorusuyla karşınızdayız. Hemen sorumuzu çözelim bakalım bizden ne istemiş. Aydın çalışma sorularından yirmi birinci soru yerini verelim. Doğru yazdığı her cevap için beş puan alacak olan Yusuf kaç puan almıştır? Şimdi neyle alakalı doğru yazdığını arıyoruz. Birkaç aşamadan görüyorsunuz oluşmuş bir soru. Neler bulmamız isteniyor? Fiiller var. Gördüğünüz gibi fiillerden bahsetmiş ancak ne için bahsetmiş? Fiilimsiyi anlatmak için zarf fiili anlatıyor. Tamamını okumuyorum. Yusuf bu açıklamayı okuduktan sonra aşağıda verilen cümlelerde yer alan zarf fiilleri bularak cümleye kattıkları anlamları yanlarına yazmıştır. Hangi anlamları arıyoruz? Birincisi durum, ikincisi de zaman gördüğün gibi ve bunlar arasından doğru yaptıklarını bulacağız ve her doğruyu bulduktan sonra da toplamını beş ile çarpacağız. Bunu hatırlatalım. Yani birkaç aşamanın aslında işin içinde olduğu bir soru. Hem fiilimsiyi bulacaksın, hem kattığı anlamı bulacaksın, hem de son olarak kolay olabilir ama dikkatten kaçırırsanız çarpmada bile yanlış yaparak soruyu yanlış çözebilirsiniz. Birkaç aşama işin içerisinde. Sorunun kolaylığına, zorluğuna değil de nasıllığına bakmanızı tavsiye ediyorum. Hemen bakalım. Masadan kalkıp hemen yanımıza geldi dediğinde burada hemen de gördüğün gibi bir zaman anlamı var. Ancak bizden istenen ne? Dikkat! Fiilimsinin kattığı anlam olduğu için masadan kalkıp yanımıza geldi. Nasıl geldi yanımıza? Masadan kalkıp geldi. Dolayısıyla buradaki durum doğrudur. Buradan beş puan alacak demektir. Bugün buradan kimseyle tartışmadan çıkmalısın. Dikkat et, burada zaman anlamı katan sözcük var ancak yine bak dikkat edeceksin buraya. Sen fiilimsideki anlamı arayacaksın. Nasıl çıkmalısın? Tartışmadan. Gördüğün gibi fiilimsi burada nasıllığı veriyor, yani zaman değil. Dolayısıyla buradaki fiilimsi zaman anlamı katmamıştır. Bunu da eledik. İzmir'e varır varmaz ararım dediğinde buradaki fiilimsi hangisi? Varır varmaz ararım. Ne zaman ararım? Varır varmaz. Gördüğün gibi buradaki fiilimsi bize zaman anlamı katmıştır. Ne zaman sorusuna cevap veriyor. Yani buradan da beş puan alacak. Dün akşam ağacın dalı çatırdayarak kırıldı. Kırıldı yüklem nasıl kırıldı? Dikkat! Ağacın dalı çatırdayarak, yani durum. Nasıl kırıldığının sorusunun daha doğrusu cevabını verdiği için durum olması gerekirken buraya zaman yazılmış. Yine burada dikkat edeceksin. Dün kelimesi zaman anlamı ifade ediyor ama biz fiilimsinin anlamına bakıyoruz, hatırlatalım. Her şeyi anlamışçasına yüzüme baktı. Yüzüne nasıl bakmış? Dikkat edelim. Anlamışçasına. Fiilimsi mi var burada? Evet. Fiilimsi burada durum anlamı katmıştır. Bu da doğru. Gördüğün gibi üç artısı var. üç çarpı beş olacak tabii ki. Yani cevabımız on beş olacak. Hangi şıkta var? B şıkkında görüyoruz. Birkaç aşama dikkat edin. Zaman anlamı ve durum anlamı, aynı zamanda zaman anlamıyla durum anlamını bildiren kelimelerin fiilimsi olup olmadığını bilmeniz lazım. Bunları ve en sonunda da aslında kolay gibi görünen, belki dikkatsizlikten yanlış yapacak başka bir aşamayı da işine, işin içine kattığı için Hem kolay hem de dikkat isteyen bir soru olarak karşımızda. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Bu soruyu da böyle çözdük. Diğer sorularda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Küçük bir hatırlatma, kanalımıza abone değilseniz destek olmak için abone olmayı unutmayın.